Sevgili gençler, size bugün çok önemli bir alimden bahsedeceğim. İslam bilim tarihinin kaşifi Fuat Sezgin Bey'den konuşacağız. iki bin on dokuz yılında Fuat Sezgin Bilim Yılı ilan edilmişti. Ne kadar öğrendik? Hakkında neler biliyoruz? Ne ibretler çıkarttık? Bu iki bin on dokuz yılında o bize kadar duyuruldu mu bilemiyorum. Yani şu anda neler düşünüyorsunuz? Ama iki bin on dokuz yılı bilim yılı itibariyle onun adına hasredilmişti. Onu tanıma yılı olarak ilan edilmişti. Neden? Çünkü o İslam bilim tarihinin altın kaşifidir. Bütün buluşlar, bütün yenilikler hep Avrupa'ya mal edilir. Avrupa sanki her şeyin kaşifi kendileri gibi gösterir. Ama Fuat Sezgin Bey dünyada bunu yıkan alim oldu. Onu mutlaka iyi tanımamız lazım. Ondan çok dersler almamız lazım. Fuat Sezgin Bey bin dokuz yüz yirmi dört yılında Bitlis'te doğdu. Bakın Bitlis, yani biz şuradayız, şu okuldayız demeyin. Her yerden bir dünya bilim adamı olabilirsiniz. Her şey çalışmaya bağlı. İlk orta derslerini Bitlis'te aldı, liseyi Erzurum'da yatılı olarak okudu. Kendisi e, Mirza ailesi diye meşhurdur. Dedeleri Osmanlı'da çok hizmet etmişlerdi. Maksadı İstanbul'da mühendis olmaktı ve mühendislik tedrisatı yapmak üzere gelmişti. Mühendislik eğitimi almak istiyordu. Fakat bir alimin seminerini dinledi. Alman Helmut Ritter. Helmut Ritter'i dinledi, dünyası değişti. Mükemmel Arapça konuşuyordu, anlatıyordu, biliyordu. Hiç tanımadığı İslam alimlerinden bahsediyordu. Matematikçilerden, astronomlardan, geometricilerden, fen ilimlerinden, din ilimlerinden bahsediyordu. Hayran kaldı ve bunun üzerine şarkiyat okumaya karar verdi. Arap-Fars dilleri bölümüne kaydoldu ve buraları birincilikle bitirecektir. Şarkiyat Enstitüsü'ne kaydolunca Helmut Ritter'le o gün görüşmüştü. Helmut Ritter kendisinin dikkatini çekti. Dedi ki, burası çok zordur ve ben sert bir adamım. Buraya gelme. Fakat o ondan ders almaya karar vermişti. Bir defa ne olursa olsun mutlaka dedi, ben burada okuyacağım. Onun bu tavrı hoşuna gitti. Peki dedi. İkinci dersine tam üç dakika geç kalmıştı. Helmut Ritter saatini çıkarttı ve gösterdi.
Üç dakika geç kaldın, bir daha asla olmasın dedi. Düşünün, vakit nakittir. Zamanın kıymetini en iyi bildiren Peygamber Efendimiz'dir. Ama biz bir Alman'dan öğreniyorduk. Oysa bunları bizim bilmemiz lazım. Bizim, bizim uygulamamız lazım. Fuat Sezgin Bey hayatım boyunca bir daha asla hiçbir randevuma, dersime bir dakika geç kalmadım diyecektir. İşte yani disiplin, çalışma, azim böyle bir şey. Arapça öğrenmesini istedi mutlak manada. Babasından kalma Taberi tefsiri vardı. Taberi tefsirini karşılaştırmalı olarak okudu ve tam altı ayda Arapçayı mükemmelen öğrendi. Altı ay sonra hocası kendisini imtihan ederken İmam-ı Gazali'nin İhya-i Ulumuddin kitabını önüne koydu ve onu mükemmelen okuduğunda hocası hayretler içerisinde kaldı. Helmut Ritter. Evet, gerçekten o altı ayda Arapçayı öğrenmişti. Ki daha sonra yirmi dili neredeyse ana dili gibi konuşacak derecede yabancı dilleri öğrenecektir. Hatta yirmi yedi dili anladığı ifade edilecektir. bin dokuz yüz elli üç yılında Umumi Türk Tarihi bölümüne asistan oluyor. Son derece başarılı bir talebe kısa bir süre içerisinde doktorasını tamamlıyor, ardından doçentliğini veriyor. İşte bu sırada hayatının dönüm noktasını yaşıyor. bin dokuz yüz altmış ihtilali. Bir gün fakülteye giderken gazete dağıtan, eskiden böyle sokaklarda elinde gazete satan gençler vardı. Yazıyor, yazıyor diye bağırırlardı. O gün yüz kırk yedi profesörün üniversitelerden atıldığını yazıyordu. Evet, çocuk öyle bağırıyordu. Fuat Sezgin bir gazete aldı, baktı ve bu yüz kırk yedi hocanın içerisinde kendi ismi de vardı. O üniversiteden atılmıştı. Düşünebiliyor musunuz? Üniversiteyle, ilimle alakası kesilmişti. Bir an boşluğa düşmüş gibi oldu. Kim ne yapardı bilemiyorum. Fakat o doğru Süleymaniye Kütüphanesi'ne gitti ve orada yeniden çalışmaya başladı. Asistanları çok üzülmüşlerdi. Atılmayan, üniversitede kalan hocalar kahrolmuşlardı. Hocayı nerede bulabilirlerdi? Şimdiki gibi hemen cep telefonu ara yok. Nerededir hoca? Ve Süleymaniye Kütüphanesi'ne gittiklerinde hocayı kütüphanede çalışırken buldular. O, evladım ilim bitmez buyurdu. Bizim vazifemiz bu. Belki sokakta köşede limon satacak, akşama ilimle meşgul olacaktı. Böyle bir şey. Ne yapabileceğini düşündü.
Bunun üzerine Avrupa'ya gitmeye karar verdi ve üç üniversiteye müracaat etti. Alman Frankfurt Üniversitesi ve Amerika'da Berkeley ve Yale üniversitelerine başvurdu. Bakın gençler, ilim adamına kapı her zaman açık. Üç üniversiteden de mektup aldı. Üçü de kendisini kabul ettiğini bildiriyordu. Evet, kapımız ve üniversitemiz sana açıktır. Türkiye'de bir darbe ve bu darbe ilim adamlarına da bir darbe indiriyor. Bu sadece devlette bir darbe değildir, ilme de darbedir, alimlere de darbedir. Bunu görüyoruz. Türkiye'de üniversitelerden atılan bir alime ise Fuat Sezgin Bey, dünya kapılarını açıyor. Neden? Çünkü biliniyor, tanınıyor Fuat Sezgin Bey. Berkeley Üniversitesi, Yale Üniversitesi, Frankfurt Üniversitesi. O memleketinden çok da uzak düşmek istemiyor. O zamanın şartlarında Amerika'ya gitmek, gelmek kolay değil. Bunun üzerine Frankfurt Üniversitesi'ni seçiyor ve orada hoca olarak eğitime başlıyor. Fakat gittiğinde önemli bir bilgi öğreniyor. Oradan, üniversiteden bir hoca altı aylığına başka bir yere gitmiş, altı ay sonra geri gelecek. Onu altı aylığına çağırmışlar. altı ay sonra yine dışarıda kalacak. Bunu duyunca üzülüyor tabii, kolay değil. Fakat ses çıkartmıyor. İki ay kala üniversitenin rektörü kendisini davet ediyor. Diyor ki, Monsieur Fuat Bey, biz seni buraya altı aylığına çağırmıştık. Dört ayı geçti, iki ayı kaldı. Hani iki ay sonra buradan gideceksin. Şayet kendine bir yer arayabilirsin. Orada rektöre diyor ki, Sayın rektör, rahat olun, müsterih olun. Ben artık eski Fuat Sezgin değilim. Ben ülkemde ne yapacağımı önceden belirliyordum. Şu tarihte üniversiteyi bitireceğim. Bu tarihte doktoramı vereceğim. Bu tarihte doçent olacağım. Hepsini vakti saatine oldum. Başardım ve başarılıydım. Bu bende büyük bir şımarıklık meydana getirdi. Benlik meydana getirdi. Sanki ben ne istersem yaparım. Ve ülkemde bir gün bir darbe oldu. Ben balığın üzerine atılan bir ağ gibi çekiliverdim. Üniversiteden atılmıştım. Demek ki benim dışımda da bana yollar açıldığını gördüm. Bu yolu ben açmamıştım. Rabbim açtı. Ben artık hiçbir şeyi düşünmüyorum. Mesela ben buraya altı aylığına geldim. Yedinci ayı düşünmüyorum. Rabbim bana bir kapı açacaktır. Siz müsterih olunuz.
Rektör böyle bir konuşmayı beklemiyordu. Ayağa kalktı, bana sarıldı. Dedi ki, Monsieur Fuat Bey, ben ateist bir insanım. Hiçbir şeye inanmıyorum. Fakat bugün senin inancın karşısında hayretler içerisindeyim. Büyük saygı duyuyorum. İman ve inanç budur dedi. Evet, Fuat Sezgin Bey'in bu sözü gerçekten çok önemli sevgili gençler. Bazen kapılar bize, biz hazır olacağız, biz çalışacağız, biz en iyi olacağız, biz yetişeceğiz. Kapılar her zaman açık. Orası olmadığı zaman dünyanın bütün kapıları dahi ilme, ilim adamlarına açılabiliyor. Dolayısıyla o iki ayın sonunda yine Almanya'da başka bir üniversitede hemen anında çağrıldı ve oraya geçti. Fakat daha sonra tekrar bu üniversiteye geri dönecek ve çalışmalarını sürdürecektir. Hangi çalışmaları? O artık İslam bilim adamlarıyla ilgili çalışmalar yürütüyordu. Mesela Alman alimlerden Brockelmann vardı. Müslüman alimlerinin biyografilerini hazırlamıştı. Müthiş bir ansiklopedik eser. Fuat Sezgin Bey onu daha ilerilere taşıdı. Çok daha ilerisini, yani Brockelmann'ın eserlerinin üzerine çıktı. Ve bu Müslüman alimlerinin buluşlarını modellemek istiyordu. Bakınız sevgili gençler, Alman fizikçi Weidemann büyük alimlerden biridir. bin dokuz yüz yirmi yirmi sekiz yılları arasında beş eserin modelini çıkartmıştı. O yaklaşık otuz senede beş eser yapabilmişti. Fuat Sezgin Bey, acaba ben bunu bir otuz senede otuz eser yapabilir miyim diyerek, kaç katı? Altı katı. otuz eser yapabilir miyim diyerek bu eserlerin modellerini çıkartmak istedi. Müslüman alimlerinin buluşlarını, eserlerini modelleyecek ve ortaya koyacak. Dikkatli olun. otuz senede sekiz yüz tane eseri modelledi. sekiz yüz eser. Akla gelebilecek bir şey değildi bu. Rüyada görsen inanılacak bir husus değildi. Müthiş bir gayret, müthiş bir başarı. Avrupa'da hiç kimse böyle bir hadisenin gerçekleşebileceğine ihtimal vermiyorlar. Müthiş bir çalışma ve bu eserlerin tamamını Almanya'da bir bilim müzesi meydana getirdi ve orada sergiledi. Fakat Fuat Sezgin'in bir arzusu vardı, bir isteği vardı. O bütün çektiklerine rağmen, Memleketinde üniversiteden atılmasına rağmen, belki memleketinden çıkarılmasına rağmen o küsmemişti vatanına. Bunun bir benzerini mutlaka İstanbul'da kurmak istiyordu. Şimdiki Cumhurbaşkanımız, o zaman Başbakandı, Recep Tayyip Erdoğan Bey kendisine bu konuda her türlü desteği vereceğini vaat etti. Bu kendisini çok memnun etti ve İstanbul'da Gülhane Parkı içerisinde bir müze meydana getirdi. Teknoloji Müzesi. Ve orada altı yüz eseri sergiledi. Kütüphane yirmi yedi bin eser koydu oraya. Neden İstanbul? O iki şeyi hedefliyordu. Bir, İstanbul Dünya Kültür Merkezi. Dünyanın her yerinden insanlar İstanbul'a geliyorlar. Halk geliyor, bilginler geliyor, alimler geliyor, konferanslar yapılıyor. Onlar İstanbul'a geldiklerinde bu kültür başkentinde bu medeniyet, tarihimizin medeniyet hamlelerini görsünler ve Müslüman alimlerinin neler yaptıklarına şahit olsunlar. İki, bu milletin gençleri Avrupa karşısında hep ezik kalmaya, sanki bütün buluşlar Avrupa'nınmış diye bakan bu milletin gençleri kendi ecdadını tanısın, ezik olmasın, gururlu olsun. Yani bunu bir başkasına mağrur olmak için değil, hedefler çizsin, kendinden güç alsın. Dolayısıyla tarihimizi, ecdadımızı, alimlerimizi tanısın diye yaptım dedi. Ve gerçekten de o muazzam eseri bu millete kazandırdı. Fuat Sezgin Bey iki bin on sekiz yılında hayata gözlerini kapadı. Ve şu anda işte o yaptırmış olduğu müzenin bahçesine defnedildi. doksan üç yaşındaydı. Evet, onu tekrar Türkiye'ye kazandıran gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in ilme ve alimlere bakışı bütün devlet adamlarımız için bir örnek olmalıdır. Unutulmamalıdır. O sahip çıkmasa belki de Fuat Sezgin Bey sadece Almanya'da eserler kazandırmış olacaktı. Almanlar onun Türkiye'ye gelmemesi için çok uğraştılar. Kitaplarını vermemek için azami en fazla gayret sarf ettiler. Fakat o bütün o eserleri kendi memleketine getirdi. Kitaplarını getirdi, yirmi yedi bin kitabı bağışladı. İstanbul'a giden gençlerimizin bu muazzam müzeyi mutlaka görmeleri lazım. O eserleri incelemeleri lazım. Ecdadıyla gurur duyması lazım sevgili gençler. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum.